Başlattım.
Şimdi bu çıkmış sınav sorusu. Sen buna tekte atıyorsun biliyorum.
Evet. Tekte atıyorum.
Ama ben sana bir yirmi dakika müsaade ediyorum, tamam mı? Yani senin tekin tahmin ediyorum yirmi dakikaya kadar o aralık içerisinde ne oluyorsa oluyor.
Bana üç dakika yeter hocam valla.
üç dakika yeter diyorsun. O zaman biz arkadaşımız Demir'i takip ediyoruz. Ee, şöyle tutar mısınız? üç dakika.
Türev tek atıcı.
Tek atıcı. Tamam arkadaşlar. Bu e, ikinci parça. İlk parçayı bizim YouTube kanalımızdan seyredebilirsiniz.
Evet. Evet.
Evet. Demir Show'la başlıyoruz. Devam ediyoruz. Hadi aslanım.
Şimdi aralarındaki max değeri istiyorsa bizden
Ya. Max değeri nedir diye soruyor.
türevi alıyoruz.
Önce neyi bulman gerekiyor Demir Efendi?
Türev. Hayır hocam. Türev değil.
Onu maksimum yapan bir x değeri bulman gerekiyor değil mi?
Evet.
Evet.
Eksi bir bölü iki ile bir bölü iki aralığındaki.
Evet.
Hocam şimdi nasıl gideyim onu bir söylerseniz. Ama yeni konu o yüzden yeni konu.
Yani ne yapacaktık şimdi maksimum değeri yani y'yi bulmak için önce x'i mi bulacaktık?
Evet.
Evet. X'i nasıl bulacağız?
X'i bunu sıfıra mı eşitleyeceğiz?
Birinci türevin ha yani birinci türevin köklerinden bulacağız.
Evet.
Efe öyle değil mi?
Köklerinden bulacağız. Evet hocam.
Evet. Efe ne yapacak şimdi arkadaşın?
Ya ne yapacağım?
Eşittir sıfır diyecek, kökleri bulacak değil mi Efe?
Evet, eşittir sıfır. Şimdi kökleri bul. Hocam buradan nasıl kök bulayım ki? <laughs> X parantezini alsam.
Göremiyorum ki maşallah bir kalıp var var ya, tahtanın yarısı sen yani.
Evet.
Evet, şimdi köklerini bulalım.
Ya şimdi bu ben